Selamünaleyküm sevgili öğrenciler. Dersimize hoş geldiniz. Nasılsınız? Elhamdülillah bizler de iyiyiz. Bugün sizlerle birlikte Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellemin ailesinin örnek davranışları ile ilgili bazı sorular çözmeye çalışacağız. İnşallah hazırsanız başlayalım. Evet. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayır. Duamızı ettik. Dersimize başlayalım. Bu yukarıda bir olay bahsediliyor. Bu olaydan hareketle hangisi söylenilemez diyor bize. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün torunu Hazreti Hasan'ı seviyor ve yanına bir adam geliyor ve diyor ki benim 10 tane çocuğum var ama hiçbirini öpmedim, sevmedim senin gibi diyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de diyor ki merhamet etmeyene merhamet edilmez diyor. Bu olaydan hareketle hangisi söylenilemez? A şıkkına baktığımızda çocukları sevmeyen insan merhametten yoksundur. Merhametli anne baba çocuklarını öpüp koklar. Çocuk sevgisinde peygamberimizi örnek almalıyız. Sevgiye layık olmayan çocuklar sevilmeyebilir. Evet, A, B, C şıklarına baktığımızda yukarıdaki metinle uyumlu bilgilerken D şıkkındaki bilgi ise yanlış bir bilgidir. Dolayısıyla doğru cevabımız D şıkkı olacaktır sevgili arkadaşlar. İkinci sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ailesinde görülen davranışlardan biridir diyor. Bazı fikirlere ön yargılı bakabilirdi. Her bireyin görüşüne değer verilirdi. Fikir alışverişinde bulunulmazdı. Peygamberimizden başkasının görüşleri dikkate alınmazdı diyor. Hangisi olabilir demiş bize. Bildiğimiz gibi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem başka insanların fikirlerine ve düşüncelerine önem vermiş. Dolayısıyla A, C, D şıkları olmaz. Ancak doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Peygamberimiz etrafındaki insanların görüşlerine değer vermiş ve onların görüşlerine değer verdiğinden dolayı onlarla ne yapmıştır sevgili arkadaşlar? İstişare yapmıştır.
Onlarla birlikte istişare yapmıştır. İstişare bir konu hakkında görüş ve fikir alışverişinde bulunmaya deniliyor. Konu hakkında bilgi sahibi değilsek ya da kararsız kaldıysak o konuyla ilgili bilgi sahibi olanlara danışmaya istişare deniliyor. Bu kavramı bilmiyorsak lütfen not alalım. Üçüncü sorumuza geçtik. Hazreti Peygamber'in aile içindeki davranışlarıyla ilgili hangisi yanlıştır diyor. A. Peygamberimiz çocuklarına, torunlarına iyi davranırdı. B. Peygamberimiz çocuk ve torunlarıyla oyun oynardı. C. Peygamberimizin ailesinde sevinç ve üzüntüler paylaşılırdı. D. Peygamberimizin ailesinde işler danışmayla yürütülmezdi diyor. Evet, deminki sorudan da hareketle düşündüğümüzde A, B ve C şıkları yanlış bilgiler içermiyor, doğru bilgiler içerirken D şıkkında ise istişare etmezdi diyor Peygamberimiz. Bu da yanlış bir bilgidir. Dolayısıyla doğru cevabımız Denizli olacak sevgili arkadaşlar. Dördüncü sorumuza geçtik. Aşağıdakilerden hangisi Peygamberimizin ailesinde görülen davranışlardan değildir diyor. Şakalaşmak, fedakarlık, sevmek, sevinmek, yalan söylemek. Basit ve kolay bir soru. Peygamberimiz şakalaşmış, yeri geldiğinde fedakarlıklarda bulunmuş, etrafındaki insanları sevmiş, onlara merhametle davranmış ama asla yalan söylememiş. Dolayısıyla doğru cevabımız Denizli olacaktı. Evet, burada bir metnimiz var. Bu paragraftan hangisine ulaşılabilir diyor. Hazreti Ömer anlatıyor. Peygamberimizin huzurunda Hevazin kabilesinden bir takım esirler geliyor. İçlerinde bebeği olan bir kadın da var. Ancak bu kadın çocuğunu kaybetmiş. Esirler arasında çocuğunu bulunca hemen onu alıp sinesine basıyor ve derin bir şefkatle çocuğunu emzirmeye başlıyor. Kadını izlemekte olan Peygamberimiz kadının bu davranışlarından son derece etkilenip Allah'ın kullarına olan sevgi ve merhametini hatırlatıp bize şu kadının çocuğa ateşe atacağını düşünür müsünüz diye soruyor. Biz hayır, gücü yettiği sürece atmaz dedik. Peygamberimiz işte Allahu Teala bu kadının çocuğuna olan şefkatinden daha çok kullarına merhametlidir diyor. Burada vurgulanmış olan ifade. Hangisine ulaşılabilir demiş. Peygamberimiz çok merhametliydi. Peygamberimiz çok cesur bir insandı. Peygamberimiz savaşçıydı. Peygamberimiz bilgiye değer verirdi. Metni okuduk ve metinden çıkan ana tema Peygamberimizin merhametli olması. Dolayısıyla doğru cevabımız A şıkkı olacaktı sevgili arkadaşlar.
Bir sonraki sorumuza geçelim. Bir bayram günü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem oynamakta olan bir grup çocuğun yanına uğruyor. Orada arkadaşlarının oyununa katılmayan bir çocuk görüyor. Üzüntülü olduğu halinden belli olan çocuğa soruyor. Yetim olduğunu öğreniyor. Babasının ölümünden sonra annesinin başkasıyla evlendiğini ve kendisine kimsenin bakmadığını bildiriyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki, ister misin Muhammed senin baban, Ayşe de senin annen, Fatma da senin kardeşin olsun diyor. Burada bize asıl vurgulanan hangisidir diyor. Peygamberimiz yetim çocuklara kol kanat geriyordu. Peygamberimiz çocukların öylesine, öylesine seviyordu. Bazı çocuklar Peygamberimizi babalarına benzetiyordu. Peygamberimiz gördüğü çocuklara selam veriyordu. Asıl vurgulanan hangisi? B, C, D şıkları doğru bilgiler içeriyor ama asıl vurgulanan burada Peygamberimizin yetimleri koruyup gözetmesi. Dolayısıyla cevabımız Adana olacaktı sevgili arkadaşlar. Evet, bir sonraki sorumuzla devam ediyoruz. Buna göre Hazreti Hatice ile ilgili hangisi söylenemez diyor sorumuzda. Hazreti Hatice çocuklarına karşı şefkatliydi. Zengin bir kadın olmasına rağmen son derece alçak gönüllüydü. Peygamberimizle birlikte İslam'ı yaymak için var gücüyle çalışmıştır. Hangisi söylenilemez diyor. A şıkkına baktığımızda İslam'ı yayma konusunda her zaman Peygamberimizin yanında olmuş, zengindi ve bir o kadar da alçak gönüllüydü. Çocuklarıyla gerektiği kadar ilgilenemezdi. Çocuklarına karşı çok şefkatliydi. Metne baktığımızda A, B ve D şıkları doğruyken C şıkkı ise arkadaşlar yanlış bir bilgidir. Dolayısıyla doğru cevabımız C şıkkı olacaktı. Bir sonraki sorumuza geçelim. Peygamberimizin bu davranışı için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir diyor. İnsan doğasında var olan eğlenme ve şakalaşma ihtiyacını bilen Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bizzat eşi Hz. Ayşe radıyallahu anh ile muhtelif yani farklı zamanlarda koşu yarışması yapmıştır. Buna göre hangisi söylenilebilir diyor. Peygamberimiz oldukça ciddi bir kişiliğe sahipti. Peygamberimiz eşiyle vakit geçirmeye önem verirdi. Peygamberimiz şakalaşmadan hiç hoşlanmazdı. Peygamberimizin işlerinden arta kalan zamanlar olmazdı diyor. Yukarıdaki metne baktığımızda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin A, C, D şıkkındaki davranışları yapmadığını ancak B şıkkındaki davranışı yaptığını, eşiyle vakit geçirdiğini ifade edebiliriz. Dolayısıyla doğru cevabımız Bursa olacaktı.
Devam edelim bir sonraki soruya. Öncüllerde verilen bilgilerden hangileri doğrudur diyor bize. Peygamberimiz aile bireylerine onları sevdiğini mutlaka söylerdi. Peygamberimiz yemek davetlerine eşiyle katılmayı önemserdi. Peygamberimiz aile bireylerinden birinin ağladığını gördüğünde bizzat kendi elleriyle gözyaşlarını silerek onu teselli ederdi. Hangilerini yapmıştır? Birinci öncüle baktığımızda bu var. İkinci öncüle baktığımızda bu da var. Üçüncü öncüle baktığımızda bu da doğru bir bilgi. Dolayısıyla doğru cevabımız Denizli olacaktı sevgili arkadaşlar. Bir sonraki sorumuza geçelim. Peygamberimize sahabiler, ey Allah'ın elçisi, komşunun komşu üzerinde hakları nelerdir? Dersimizde de işlemiştik. Komşu hakkına önem vermişti Peygamberimiz. Peygamberimiz bu soruya nokta nokta şeklinde cevap vermiştir. Nasıl olabilir diyor. Cenazesi olduğunda taziyesine gitmek, yardım istediğinde yardım etmek, hastalandığında ziyaret etmek, onların üzüldüğünde sevinmek diyor. Baktığımız zaman A şıkkı, B şıkkı, C şıkkı buraya getirilebilecek ifadelerken D şıkkı ise getirilemez. Dolayısıyla doğru cevabımız Denizli olması gerekiyor sevgili arkadaşlar. Bir sonraki sorumuza geçelim. Verilen paragrafta Peygamberimizin ailesinde görülen hangi güzel davranış örneklendirilmiştir diyor. Hangi güzel davranış vardır burada diyor. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ailesi evlerine gelen misafirlerini en güzel biçimde ağırlamak için ellerinden gelen çabayı gösterirlerdi. Aile fertleri evlerine gelen misafirlerinin hal ve hatırlarını sorup onlara güzel güler yüzle davranırdı. Hangi güzel davranış vardır diyor. Misafirperverlik, fedakarlık, yardımseverlik, güvenilirlik. Elbette ki bu ne olacaktı sevgili arkadaşlar? Misafirperverlik olacaktı. Geçiyoruz. Verilen ayet ve hadisler çıkarılacak sonuç aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Yetimi sakın üzme, isteyeni azarlama diyor. Duha suresi 9 ve 10. ayetlerde en güzel ev içinde yetime iyilik ve ikram edilen evdir diyor. Hangisi çıkarılabilir? İkisinde de vurgulanan ifade hangisi arkadaşlar? Yetim. Değil mi? Yetimlerle özellikle ilgilenilmesi gerekir. Yetimlerle ilgilenmek zorunda değiliz. Her insan kendi sorununu kendi çözmeli. Kimsesizlere karşı duyarsız kalınabilir. Burada A şıkkı haricinde B, C, D şıkları yanlış bilgiler. Ancak A şıkkındaki ise doğru bir bilgidir. Dolayısıyla cevabımız A seçeneğidir sevgili arkadaşlar.
Evet, bir sonraki sorumuza bakıyoruz. Amr bin Elas bir savaş sonrasında peygambere gelerek insanların hangisi daha sevimlidir diye soruyor. Hz. Muhammed ise Ayşe'dir diye cevap veriyor. Erkeklerden kimdir diye sorunca Ayşe'nin babası. Ayşe'nin babası kimdir sevgili arkadaşlar? Hazreti Ebu Bekir. Evet, bu bilgilerden hareketle hangisine ulaşılamaz diyor. 1. Peygamberimiz aile üyelerine karşı çok saygılı davranmış. Hazreti Peygamber sadece kendi yakınlarına ilgi göstermiş. Hazreti Peygamber bazı kişilere gereken yakınlığı göstermemiştir diyor. Hangilerine ulaşılamaz sevgili arkadaşlar? Bakıyoruz, Peygamberimiz aile üyelerine, eşine ve onun babasına, aynı zamanda en yakın arkadaşına saygılı davranmış. Peygamberimiz sadece kendi yakınlarına ilgi göstermiş. Buna ulaşamayız. Hazreti Peygamber bazı kişilere gereken yakınlığı göstermemiştir. Buna da ulaşamayız. Dolayısıyla cevabımız 2 ve 3 olacaktı sevgili arkadaşlar. Cevap C seçeneğidir. Geçiyoruz bir sonraki sorumuza. Bu parçada vurgulanan düşünce hangisidir diyor. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem içinde doğup büyüdüğü topluma cahiliye toplumu deniyor bu döneme de. Bu dönemde insanlar kız çocuğunu sahibi olmayı utanç vesilesi kabul ediyorlar. Hz. Peygamber de kız çocuklarına ilgili bu yanlış anlayışları kabul etmiyor. Kızlarına gösterdiği sevgi ve merhametle tüm insanlığa örnek oluyor. Kız çocukları hor görülürken Hazreti Peygamber kızlarını omuzlarında gezdirir ve onlarla yakında ilgilenirdi. Parçada en fazla vurgulanan düşünce. Gördüğümüz gibi hep burada da gördük, burada da gördük, diğer yerlerde de gördük. Kız ifadesi vurgulanmış. Dolayısıyla cevap açık ve net. Doğru cevabımız ne olacaktı arkadaşlar? A şıkkı olacaktı. Evet, bir sonraki sorumuza geçelim. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bazen torunlarının karşısına geçip kollarını açıp bu şekilde kendisine doğru koşmalarını söylüyor. Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin dedelerine ulaşmak için koşmaya başlıyorlar. Hazreti Peygamber kazanan torununu omuzuna alıp kaldırıyor. Sonra onları bağrına basıp şöyle dua ediyor. Allah'ım bu ikisine merhamet et, ben de onlara merhamet ediyorum. Geçen derste de söylediğimiz gibi Yunus Emre ne diyordu? Severiz yaratılanı yaratandan ötürü. Ben merhamet ediyorum o çocuklara, sen de bana merhamet et diyor. Hangisine ulaşılabilir demiş bu soruda.
Peygamberimizin torunlarını çok sevdiği, baktığımız zaman bu bilgi doğru bir bilgi. Peygamberimizin torunlarıyla yakından ilgilendiği, kolunu açıyor, omzuna alıyor, onlara dua ediyor. Bu da doğru. Peygamberimizin torunlarına dua ettiği. Dolayısıyla doğru cevabımız D şıkkı olacaktı sevgili arkadaşlar. Bu şekilde konuyla alakalı sorularımızı çözdük. Değerlendirmeye ve öğrendiğimiz bilgileri tekrar etmeye çalıştık. Konuyla alakalı sorularınız olursa, videoyla alakalı yorum ve düşünceleriniz olursa videonun altına sınıfınızı ve isminizi yazarak belirtebilirsiniz. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Selamun Aleyküm.